Kadim Muhafız kanalına hoş geldiniz. Konumuz cep telefonu kullanmanın riskleri. Telefon kullanımına bağlı ergonomik risk faktörleri, uygunsuz, zararlı veya garip duruşlar, uzun süreli hareketsiz duruşlar, tekrarlayan stres, kavrama kuvvetleri ve mavi ışık yayılmasıdır. Başın orta hattan öne doğru olduğu duruş, boyun, omuz ve sırt kaslarındaki iş yükünü arttırır. Bağları zorlar ve servikal disklerini sıkıştırır. Başın öne doğru duruşun yanı sıra akıllı telefonlarla uğraşırken insanların sıklıkla sırtta ve belde gerginliği arttıran kambur durma, eğilme, gövdeyi öne doğru bükme, omuzları bir sandalyenin koluna yaslama, kolları vücuttan uzak tutma gibi duruşlar benimsenir. Çeşitli yönlerde hareket etmek üzere yaratıldık. Ancak eklemlerin orta noktalarının uzağında uzun süreli statik pozisyonlarda veya yeterli molalar olmadan özellikle küçük eklemlerin sık sık hareket ettirilmesi, zorlanması rahatsızlık ve yaralanma riskini arttırabilir. Dijital ekranlardan gelen yüksek enerjili kısa dalga mavi ışık gözün kornea, lens ve e, retina sağlığı üzerinde olumsuz bir etkiye sahip olabilir. Ayrıca uyku kalitesini olumsuz yönde etkilediği gösterilmiştir. Akıllı telefonların sık ve uzun süreli kullanımıyla ilişkili riskler arasında kas iltihabı, tendinit, tendinopati ve sinir hasarı yer alır. Teknoloji boynu, omuzu ve sırtta ve belde sertlik ve ağrıyla seyreden rahatsızlık, baş ağrısı, boyundaki hareket açıklığının azalması, boyun veya omuzda şiddetli bıçak saplanır gibi ağrı, aşağı bakarken boyun ağrısı, yukarı bakmakta zorlanma, çene ağrısı, kol veya ellerde karıncalanma ve uyuşma, omurga, özellikle boyun, sırt ve belde oluşan disk taşlamaları, eğilme, kambur durma, kaldırma ve dönme gibi rahatsızlıklar oluşabilir. Akıllı telefonların bize verdiği zararlardan korunmak için olumsuz duruşları azaltmak, tekrarlayan hareketleri azaltmak, kavrama kuvvetlerini azaltmak gerekmektedir. Gözlerimizi korumak adına yazı tipi boyutunu, parlaklığını ayarlamak, her yirmi dakikada yirmi saniyelik molalar vermek, göz yorgunluğunu azaltmak için telefonumuzda mavi ışıklı filtreler kullanmayı veya mavi ışığı engelleyen gözlük takmayı düşünebilirsiniz.
Telefonu yatakta, özellikle de oda karanlıkken kullanmaktan kaçınmak gerekiyor. Akıllı telefonun kullanımı bağımlılık haline geldiğinde cep telefonundan uzak kalma korkusu yani nomofoni adlı psikolojik rahatsızlık ortaya çıkabilir. Kuzey Amerika Radyoloji Derneği'nin çalışmasına göre telefon bağımlılığı olan bireylerin beyin kimyasında bozulmalar olduğu ortaya konmuştur. Beğendiğiniz, dinlediğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ediyorum.